Tamam burası. Almamız gereken çok şey var. Da ürünler nerede?
Oo, merhaba efendim, hoş geldiniz marketimize. Merak etmeyin efendim, şimdi ürünlerimizi hemen yerleştiriyorum. Bunlar da temizlik maddeleri. Oo. Efendim ben şimdi manav reyonuna meyve ve sebzeleri yerleştirirken siz de bu diğer reyonlardan ihtiyaçlarınızı alabilirsiniz.
İyi ama.
Kusura bakmayın, <laughs> tam da unutuyordum. Ben size şöyle market arabanızı da vereyim. İyi alışverişler efendim. Buradaki alışverişinizi bitirene kadar ben bunları yerleştireceğim.
İyi ama bu alışveriş arabası çok büyük. Hiçbir şey bize uygun değil. Haklısın. Şu duş jelinin büyüklüğüne bakar mısın? Boyum kadar. Bence biz buradan gidelim. Kendimize uygun bir market bulalım. Haklısın.
Boyu kadar duş jeli mi? Umarım kendilerine uygun ürünleri bulabilecekleri bir market bulabilirler. Marullarım.
Of. Bütün kasabayı dolaştık. Kendimize uygun bir market bir türlü bulamadık. Peki ne yapacağız?
Hiç merak etmeyin kızlar. Ben şimdi hemen size uygun bir Shopkins marketi kuracağım.
<gasps> Yaşasın.
İşte buradaki her şey size uygun. Hemen raflara yerleştirelim. Tatlı reyonumuz. Şöyle temizlik malzemelerini koyalım. Banyo lifi. Daha çok rafa ihtiyacım var. Şöyle. Buraya da kişisel bakım ürünleri. Fön makinesi, saç maşası, ruj, saç fırçası.
Ha, işte alışveriş arabası da buradaymış. Ben tatlı reyonundan başlıyorum.
Sebze ve meyveleri de kasalıyorum hemen. Kayısı, şeftali, kirazlar ve lahana. Son olarak kasayı da şöyle koydum mu market tamamdır. İyi alışverişler kızlar. Jessica, sen o zaman tatlıları al. Ben de banyo malzemelerine bir bakayım. <laughs> Duş jeli almalıyız. Şampuan da. Bu benim için. Bu senin için banyo lifi.
Tatlı reyonundan çikolata ve ekmek alıyorum. Tamamdır. Bütün ürünleri bagaja yerleştirdim.
Bu marketi kurduğun için teşekkür ederiz Ayşe.
Hoşça kal.
Güle güle. Shopkins mini marketiyle oynamak keyifliydi. Hoşçakalın.